Merhaba sayın seyirciler. Şu an önümde yurt dışı kargosu var. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde. Şöyle kaptayım elimi. Neden P T T değil? Çünkü ben bunu forumdan e, Volki yirmi dörtten aldım. E, yani o söyledi. Sonra bana kargoladı yurt dışı ile. Normalde P T T ile geliyor Lightech'le. Lightech nokta com'dan aldım yani bu sırada. Şimdi burada açma yeri var ama ben tabii ki böyle açmak istemiyorum. Şuna bir dakika, şuradaki perdeyi versem de ışık gelmesin. Böyle daha iyi. Hemen açalım. Evet, şu anda çok heyecanlıyım gerçekten. Türkiye'ye on dört günde geldi. O güzel bir şey. Şimdi burayı açıyorum ve içinde şöyle gösterirsem çok güzel şeyler var. ShengShou üçe üç var. Güzel. Daha sonra Mirror Cube var. Mirror Cube. O da ShengShou. Bakın şöyle bir şey. Güzel, bu da güzel. Daha sonra burada bir ne varmış böyle? Pyraminx. Yeah, bu da ShengShou. Allah! Diangong iki D I Y version. Şurada vidalar falan var. Stickerlar. Stickerlar çok seviyorum. Daha sonra bir Lightake çantası var. Şöyle, şöyle havada göstereyim ben. Lightake çantası da çok güzel, bakın. İçine bir şey koyuyorsunuz falan. Böyle koyalım içine mesela bunu. Çok güzel. Evet. Bunu da böyle kenara alalım. Sonra bir tane loop var. Ana minicik lan bu. Bu ne? Şöyle göstereyim. İn dışarı. Şu parmağımla gösterirsem minicik bir şey. İnşallah yeter. Hadi bakayım. Tasarruflu kullanacağız o zaman. Şöyle alayım şunun içine. Daha sonra bir Megaminx var. ShengShou Megaminx. Bunu da çok merak ediyorum. Şöyle bir gösterirsem. Aa, arkamda duruyor. <laughs> Ha ha. Şöyle bir şey var mı? Son olarak ee, timer var. Ben şimdi timer'ı inceleyeceğim. Çünkü bu bir unboxing. İncelemeleri özel olarak yapacağım ki isteyen istediğini kolayca bulsun diye. Şimdi bunları bir arkaya dizeyim böyle. Ki ne aldığım belli olsun. Şöyle. Şöyle gösterirsem. Böyle böyle. Bu da böyle üstünde. Lightning çantası, loop. Loop da burada. Hepsi güzel. Hadi şunu inceleyelim. Time Machine. Vay. Şöyle koyarsam kamerayı. Güzel. Ee, bu şey Q J Timer. Q J. Şöyle bakarsak e, Time Machine yazıyor. Şurada bir şey var. Timer logosu, Time Machine, barcode. Ha, burada daha güzel gitmiş. Hem bak, hem şu bardaklar stok deniyor galiba. Stack mi stok mu öyle bir şey deniyor. Bir küpler için özel olarak yapılmıştı. Şimdi ben bunu kenarından açıyorum. Hadi bakayım.
Oo. Oo. Q J Timer. Oo, çok sevdim. Başka bir şey yok kutunun içinde. Şöyle koyuyorum ve burada. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şu dörde dört küpü bunun altına koysam da kamera böyle dursa. Ne kadar akıllıyım. Allah, süper oldu. Şunu biraz da geri çekersek aman düşmesinler. Ve burada bir Q J Timer. Şunu çıkartıyorum elimden. Allah, çok güzel duruyor. Bunu da böyle üstüne koyalım. Şimdi burada çok güzel. Ama ben nedense böyle <laughs> merak ettim. Meğerse böyleymiş. E, power diyor. Yoksa pil mi yok içinde? Power'a bastığımda açılmıyor. Basılı tutmam lazım. Yok. Basınca ne oluyor? Burada bir tuş mu var? Hayır. Nasıl açılıyor bu? Hiç bilmiyorum. İçine pil biz mi koyacağız acaba? Eğer öyleyse ayıp bitmişler demek. Şöyle çıkartabiliyor muyum? Bunlar büyük çıkıyor ama nasıl çıktığını hiç haberim yok. Gerçekten şu an tam bir e, noob'um bu konuda. Allah Allah. Şimdi bilen kişiler bana diyordur. Ulan öyle yapılmayacak o. Şöyle bir tık yeri var mı? Şöyle yere koyuyoruz. Basıyoruz. Açılıyor. Şimdi ben bunu bir bulayım nasıl bir şeymiş. Allah Allah. Şöyle bakarsak. Allah Allah. Şöyle nasıl açılıyor? Biraz zorlu. Aha, açıldı. Şimdi burada pil yerini küçük vida lazımmış galiba. Ha, bakayım. Vida bu kadar küçük var mı yani? Şurada bir ucu paslı bir tane dangalak var. Şimdi bunu açmaya deneyelim mi? Açılıyor. Of, güzel. Hadi içine pil çıksın lütfen. Ama ayıp yani. İçine pil koymamışlar. Küçük pil lazım. Aa, var bende, dur. Onu da bulayım. Evet, şimdi sizle beraber bir tane pili unbox edeceğiz. Önce bir Akalina Power bilmem ne yazıyor. Kameram pek iyi değil ama. Hadi bakayım. Hadi yavrum. Oley. Şimdi bunun heh, artısı bu tarafmış. Artı ne taraf? Bu taraf. Hadi bakayım. Girmiyorum deme. Ki ben buraya uymam deme. İki tane mi lazım? Ha, iyi olmuş. İki tanesi daha dayanıklı o zaman. Bunu da şöyle alırsak. Ve evet. Takıyorum bunu vidasını. Önce bir çalışıyorum diye bakalım. Para oley! Vidasını şöyle takalım. Pillerin arkasına vida koymuşlardı. Kapağına da var. Pil kapağına.
<laughs> Oldu galiba. Oldu mu? Evet. Şu anda nasıl oluyor hiç bilmiyorum. İyi bastırmamız gerekiyor mu acaba? Aslında Stackmate daha güzel ama bu daha ucuz. Ben de bunu aldım. Sonuçta ucuz sonuçta değil mi? Ucuz demek anlaşılmıyor. Evet. Şimdi burada elimi koyuyorum ve yeşil ışık yandı. Çektiğimde gördüğünüz gibi devam ediyor. Şöyle göstereyim. Elimi koydum, bitti. Şu an mesela buraya basın, çok dokunmayı algılamıyor. Mesela one handed. Şöyle ikini, ikisini koydum. Yeşil ışık yanmadı ama. He, çünkü reset yapacağız. Onu nasıl akıl ediyorum? Bırakıyorum, böyle bastırıyorum. Şöyle iki elimi. Yeşil ışık yandı. Tek el. Hops, güzel. Çok güzel hatta. Böyle bir timer arkadaşlar. Arkasında uyarılar var. No protect bilmem ne, China application made in China name. Ha, burada ismini de yazabiliyormuşuz kalemle. Name yazıyor şurada. Merhaba, benim adım Name. Evet, fazla uzamasın. Arkada bunlar var. Tekrar göstereyim. Bu arada e, kameranın ayağı da dörde dört küp. Şimdi ben bunları teker teker inceleyeceğim. Ki istediğinize bakın. Ha, şimdi bir tanesi. Beni niye şimdi inceledin diye atladı. Yok da çok küçük bir şey ya. Neyse, o idare eder. Özellikle Wuhong iki, şu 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 ikisi çok, hepsini merak ettim. Hadi görüşürüz arkadaşlar.